Meril Lezzetleri kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhaba. Yaza girdiğimiz bugünlerde siz de fazla kilolarınızdan kurtulmaya çalışıyorsanız bugünkü tarifimiz tam size göre. Tarifimizin adı yaz salatası. Yaz salatası için malzemelerimiz 2 adet domates, 3 adet salatalık, 1 adet yeşil biber, 1 adet soğan, yarım su bardağı haşlanmış nohut, 1 tutam maydanoz ve üzeri için lor peyniri. Yaz salatamızın içerisindeki malzemelerden nohut, protein ve lif bakımından çok zengin. Bu da sindirimi yavaşlatarak uzun süre tok kalmanızı sağlıyor. Aynı zamanda içerisinde çinko, magnezyum, K ve A vitaminleri bulunuyor. Bu da diyet sırasında kaybettiğiniz vitamin ve mineralleri geri kazanmanızı sağlıyor. Salatamızın içerisinde kullanacağımız bir diğer malzeme olan maydanoz, vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı oluyor. Yine bol miktarda A vitamini ve folik asit içerdiği için diyet yaparken oluşan stresinizi de en aza indiriyor. Oldukça sağlıklı ve bir o kadar da lezzetli olan salatamızın yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimizin hepsini güzel bir şekilde doğruyoruz. Bütün malzemelerimizi doğrayıp hazırladık. Doğramış olduğum malzemelerin üzerine nohutlarımı ilave ediyorum.
Az kalorili olacak şekilde bir salata sosu hazırladım. İçerisinde bir yemek kaşığından daha az zeytinyağı, yarım limon suyu, bir tutam kekik ve çok az miktarda tuz var. Hazırlamış olduğum sosumu salatamın üzerine ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırmaya başlıyorum. Ve son olarak salatamızın üzerine miktarı bir kibrit kutusu büyüklüğünde olacak şekilde lor peyniri ekliyoruz. Salatamız hazır. Bugün diyet yemekleri serimizin 4. bölümünde sizlere güzel bir yaz salatası hazırladık. Oldukça lezzetli, yine bol vitaminli bir diyet yemeği oldu. Hepinize sağlıklı diyetler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Sevgilerle.